Usta. Vallahi bu televizyondan şikayetçiyim. Yenge aldım hemen daha. Herkes sizi tavsiye etti ciğerim. Ben de buralara geldim. Bak şimdi bu televizyon bazen böyle görüntü alıyor. Bazen rengi değişiyor. Bazen hiç renk göstermiyor. Kafayı yiyeceğim. Geçen kaynağımla oturup film seyredecek. Baktım renk gitti. Tuttum fırçayı ben de boyadım. Arkayı boyadım gözler şey olsun diye böyle. Renk göstersin diye. O olmadı yine aynı. Arada bir böyle ses çıkarıyor. Pıs, pıs, pıs diye. Onu da çözemedim. Allah Allah dedim. Ben acaba rengi alın gibi. Ne oluyor ben ne bileyim kafayı. Yemekten sonra oturdum böyle gene televizyon seyredecek. Bizim arada program başladı. Onu seyredeceğim. Ben hiç açmadım programı. Baktım böyle yine renk gitti. Siyah beyaz. Ama dedim bana en iyisi ben bunu tamirciye götürürüm. Sen de anlarsın bunun derdinden ciğerim. Anca dedim sen çözersin bunu. Usta. Neyi var bu televizyonu söyle. Böyle bir saattir ben şimdi boşu boşuna mı konuşuyorum? Bir saattir sen ben dedim niye konuşmuyor hiç? Ustam yok mu ustam? Ustam! Ben niye bağırıyorum ki zaten siz? Allah canımı ya.